Sahibi olarak ilk olarak dernek başkanımıza sözü bırakacağız. Buyurun Sayın Başkanım, siz de bir açılış yapalım.
Öncelikle selamünaleyküm. Sayın Belediye Başkanımız, Sayın İlçe Başkanımız, Sayın Konfederasyon Başkanımız, Sayın Mutki Federasyon Başkanımız, Sayın Meclis Üyeli arkadaşlarımız, saygıdeğer abilerim, sevgili kardeşlerim, hepinizi en içten saygılarımla, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Saygıdeğer abilerim, 2019 yerel seçiminden sonra Sayın Başkanımız çalışmalarında konuya şöyle başlıyordu. Gündeme getirdiği bütün projelerin altına hemen hemen imzasını atmıştır. Başkanımız 2019 yerel seçiminden sonra başkanımızın en güzel tarafı şuydu. Hiçbir zaman koltuk sevdalısı olmamıştır. Zeytinburnu halkı için sürekli sahalarda, meydanlardaydı sağ olsun. Gerek taziyelerde, gerek cenazelerde, gerekse düğünlerimizde hiçbir zaman Zeytinburnu halkını yalnız bırakmamıştır sağ olsun. Ben burada şunu ifade etmek istiyorum. En güzel tarafı da şuydu. Bu son bir iki senedir çay sohbetlerine girip halkın dileklerini, şikayetlerini dinleyip halletmeye çalışıyordu sağ olsun. Öncelikle ben bunu ifade etmek istiyorum. Başkanımıza, Sayın Başkanımız Zeytinburnu gerçekten seçildikten sonra, Zeytinburnu Başkanı seçildikten sonra o günden beri Zeytinburnu'nda hiçbir zaman gerek çevre temizliği olsun, gerek projeleri olsun, hiçbir zaman bir aksama olmadı. İnşallah bugünden sonra olmaz diyorum. Sayın Başkanımız 2019 yerel seçiminde yanına gittiğimizde bizim Bitlisli olarak bizi temsil edecek bir tane meclis üyesi yok demiştik. Sizin meclis üyeniz benim demişti. Sözünü almıştık. Sağ olsun görevini de yerine getirmiştir.
Tamam, Demirel'in.
Ben şu an burada bunu ifade etmek istiyorum. Sayın Bitlisli arkadaşlarımız, meclis üyesi adaylığı için başvuru yapan arkadaşlarımız var. Başkanımızdan bunu rica ediyorum. Sağ olsun arkadaşlarım hepsi birbirinden daha değerli, çok da kaliteli arkadaşlarımız var. Bizi bu sene orada bizi temsil edecek bir tane arkadaşımızı istiyoruz. Tabii tercih başkanımızındır, takdir onundur. Onun fikrine saygı duyuyoruz biz. Burada ben fazla sözümü uzatmadan hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum, ayağınıza sağlık diyorum. Hayırlı akşamlar diyorum.
Efendim bizler de dernek başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli başkanımız, Konfederasyon Başkanımız da aramızda Sayın Selim Korkmaz Beyefendi'ye mikrofonu takdim ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Saygıdeğer ilçe başkanımız, saygıdeğer belediye başkanımız, MOTKİ Federasyonumuzun çok değerli önceki dönem Ferhat kardeşim, şu an görevi devam eden Mesut kardeşim, Zeytinburnu Federasyon Başkanımız, Dernekler Federasyon Başkanımız, Çiçeği Burnu'nda Caferkar Çilekeş Dernek Başkanımız, Sayın kardeşimiz, hemşerisi olmaktan onur duyduğumuz temsilcimiz, Mardinli Başkan Yardımcımız, Safat kardeşimiz, meclis üyesi arkadaşlarımız, sevgili Bitlisli hemşerilerimiz, kıymetli Zeytinburnu hemşerilerimiz, kanat önderlerimiz, hulhassa kıymetli büyükler, değerli küçükler. Ben de sözlerime başlamadan evvela hepinizi saygıyla, sevgiyle, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii siyasetçilerin 5 yılda bir karne zamanı geliyor. 31 Mart'ta da malumunuz Sayın Ömer Arısoy Başkanımız sağ olsun Şahin Bey ve Mesut Bey beni aradılar. Dediler ki belediye başkanımız derneğimizi ziyaret edecekler. Ben koşa koşa geldim çünkü ben Ömer Bey'i çok seviyorum. Dolayısıyla biliyorum Bitlis'tenin gönlünde Ömer Bey'in karnesi nedir? Ben kendim biliyorum. Bence karnı biraz zayıftır bu alkışla. Daha hızlı bir alkış olursa Ömer Bey bize görelim.
Evet, sevgili dernek başkanımız da ifade etti. Az önce federasyon başkanımız Ferhat kardeşimize de konuşurken burada kendisine sordum kaç kişi aday aday. Bu arada Cuma kardeşimiz de genel başkan yardımcımız, hakkını helal etsin. Dedi ki başkanım 5 arkadaşımız aday aday olmuş. Kıymetli Ömer Başkanım. Şimdi burada nüfus yapıya göre baktığımızda ilk 20'de kim olduğunu bilmiyorum. Ama Bitlislerin bir partisi var burada, o da AK Parti. Dolayısıyla burada 5 tane kıymetli, birbirinden değerli kardeşlerimiz var. Bir olur, az olur, iki olur, ya Rabbi şükür olur. Biz hakkımızı biliyoruz. Bu anlamda takdiri de size bırakıyoruz. Toplumumuz kimi seviyorsa seçildiği zaman hem belediye başkanımız hem de seçilecek belediye meclisi kardeşlerimiz hepimizin hizmetkarları olacaktır. Onu ifade etmek isterim. Lakin şunu da ifade etmek zorundayım. Bana bazen diyor ki niye bu kadar düz konuşuyorsun? Sen siyasi üstü bir kurumsun. Senin biraz tarafsız davranman lazım. Hayır kardeşim, benim tarafım belli. Halka hizmet, hakka hizmet. Kim yapacaksa, benim Bitlis'te hemşerilerime kim hizmet yaparsa benim tarafım da o taraftadır. Yanımda, sağımda, solumda, önümde Ömer Arısoy'dur. Ama bir şey unutmayalım. Sadece buraya Ömer Bey'e oy vererek Zeytinburnu'ya haksızlık yaparız. Eğer Zeytinburnu'muza Ömer Bey'den inşallah %60, %70 verdiğiniz zaman bir fazlasıyla Murat Bey'e vermeniz lazım. Niye bunu söylüyorum? Zeytinburnu Belediye Başkanı tek başına hizmet anlamda %50 getirecekse Büyükşehir'le beraber %100 gelir. Bunu da dikkatinize sunmak istiyorum. Suyun olduğu yerde tahammül bozulur. Değerli ilçe başkanımız, belediye başkanımız olduğu yerde bizim de çok konuşmamız doğru olmaz. Ama şunu da ifade etmek isterim. Bazılardan buraya geldim. Sizlerle beraber olmaktan, sizin hemşeriniz olmaktan gurur ve şeref duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
İlk olarak Hikmet Kaya Beyefendi. Alkışlarınızı da şöyle alabiliriz. Bir takdimle duyalım.
O tarafa dönebilirsin.
Çok kıymetli belediye başkanım, çok değerli ilçe başkanım. Biraz hazırlıksız geldik, haberimiz yoktu, kusura bakmayın.
Konfederasyon Başkanı.
Dernek başkanlarımız, meclis üyesi arkadaşlarımız, hemşehrilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Şu anda hizmette bulunan Mutki Federasyon Başkanımız, Zeytinburnu Zeydef Başkanımız aramızda, Zeytinburnu İlçe Gençlik Kolları Başkanımız aramızda. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2019 yerel seçimlerinde ilk Ömer Arısoy Beyefendinin, başkanımızın ismi açıklandığında ben şahsen ilk defa duymuştum. Ben ilk defa duyduğum bir insanın arkasından nasıl yol izleyebilirim, nasıl verdiği vaatleri yerine getirebileceğine kendi kendime bu soruyu sormuştum. Ama geriye dönüp 5 yıl boyunca yaptığı hizmetleri görüyorum. Sokaklara çıktığı zaman insanları ismiyle hitap edebilen bir donanıma sahip, bir tecrübeye sahip. Ben sizlerin huzurunda, Bitlislerin huzurunda bir kez daha ona teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun, var olsun. Allah nasip ederse 2024 31 Mart yerel seçimlerinde de büyük bir farkla inşallah seçimi kazanırız. 15 Temmuz Şehitler Meydanı'nda da kutlamamızı yapacağız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet efendim, Cüneyt Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de sizlere hitap etmek üzere eski mahalle başkanımız Sayın Nurettin Kardeş Beyefendi'yi böyle alabiliriz. Buyurun başkanım.
Sayın İlçe Başkanım, kıymetli Belediye Başkanım, çok değerli Bitlis Milkon Konfederasyonu Genel Başkanım, Mutki Federasyon Başkanım, mevcut Federasyon Başkanım Mesut kardeşim, çok değerli meclis üyesi arkadaşlarım, çok, çok değerli Bitlis hemşerilerim, çok değerli hazırın, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. 31 Mart 2024'te yapılacak seçimde Allah'ın izniyle Zeytinburnu'da Ömer Başkanımızla devam diyeceğiz. Yeniden İstanbul diyeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de huzurlarınızda Mehmetcan İlgörmüş. Biraz arkalarda saklanıyor gibi ama <laughs> çok da ilgi yok gibi.
Kıymetli ilçe başkanım, Sayın Belediye Başkanım, Konfederasyon Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarım, Mutki Federasyon Başkanım, Sayın hemşehrilerim, meclis üyelerim hoş geldiniz, şeref verdiniz.
AK Parti sahasında ilçe başkanımız ve belediye başkanımızın takdirleriyle bir dönem belediye başkan yardımcılığı, yönetim kurulu üyeliği, özür dilerim ilçe başkan yardımcılığı yaptım. Bana bu görevi layık gördüğünüz için teşekkür ederim başkanım. Bitlislere yakışır bir şekilde, Allah'ın izniyle başarılı ve yakışır bir şekilde görevimizi yerine getirdik. Belediye başkanımıza desteklerimizden dolayı pişman değiliz. Elhamdülillah elimizden geleni gene yapıyoruz. Belediye başkanımızın çalışmaları çok güzel. Belediye başkanımız gerek taziye evleri, gerek camiler, gerek okullar, gerek bahçeler, kentsel dönüşüm yerleri, Kazlıçeşme, Arnavut Mahallesi, İETT blokları, buz pisti, rezerv konutları, okullar, çocuklarımızın gitmiş olduğu okulların yenilemesi ve yapılışı, taziye evlerimiz, hakeza bir nevi aklıma gelmeyen bir sürü çalışmalar oldu. Dolayısıyla belediye başkanımız sanırım Türkiye'de büyük şehirlerden destek almayan ilk sıralarda gelen belediye. Kendi bünyesinde bu çalışmaları yaptı. Haliyle hemşehrilerim sizden hem Zeytinburnu'nun eksik kalan çalışmalarını daha tamam, daha güzel bir şekilde, daha sosyal bir şekilde tamamlayabilmemiz adına Büyükşehir'den de büyük bir destek bekliyorum. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun, bizler de çok teşekkür ediyoruz. Birbirinden heyecanlı ve nasıl tabir edeyim, istekli meclis üyesi aday adaylarımızı dinledik. Şimdi de sizlere hitap etmek üzere.
Çok değerli belediye başkanım, konfederasyon başkanım, federasyon başkanları, ZEYDEF başkanım, çok değerli dernek başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, meclis üyesi arkadaşlarım, meclis üyesi aday adayı arkadaşlarım, değerli Bitlisli hemşehrilerim, basın mensubu arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle dışarıdaki güzel karşılamanız ve burada güzel muhabbet ortamınız için geldiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Malum gerek dernek başkanımız, gerek konfederasyon başkanımız önümüzdeki süreçle alakalı bilgi verdiler. Biz de buraya 31 Mart yerel seçimleri için Bitlisli hemşehrilerimizin daha önce olduğu gibi her daim desteklerini arkamızda hissettiğimiz gibi 31 Mart'ta da desteklerini önceye oranla daha yüksek düzeyde hissetmek, sizlerin duasını almak ve desteğini almak için geldik. Bitlisli hemşehrilerimizin bizlere karşı teveccühünü, AK Parti'ye teveccühlerini biliyoruz. Bu dernek bizim her daim geldiğimiz, muhabbet ortamını oluşturduğumuz, sohbet ettiğimiz bir derneğimiz. Başta dernek başkanımıza ve yönetimdeki arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Dernek başkanımız ve konfederasyon başkanımız Bitlisli hemşehrilerimizin temsiliyet noktasında taleplerini ilettiler. 2019'da temsiliyet yükünü belediye başkanımıza vermiştik. İnşallah bu dönemde temsiliyet yükünü belediye başkanımızla birlikte bir arkadaşımıza da vermeyi arzu ediyoruz. Ama asli temsiliyeti yine belediye başkanımızda olmasını arzu ediyoruz. Birbirinden değerli arkadaşlarımız var. 5 arkadaşımız sizleri Zeytinburnu Belediyesi'nde temsil etmek, belediye başkanımıza ve bize yol arkadaşlığı yapmak için yola çıktı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. AK Parti'de siyaset yapmak, bu millete hizmet etmek isteyen herkesin başımızın üstünde yeri var. İnşallah belediye başkanımızla birlikte bir arkadaşımızın temsiliyet noktasında bu kadroların içerisinde yer almasını istiyoruz. Ama tabii mutlaka 5 arkadaşımızdan bir arkadaşımızı nasip kısmet olacak. Tabii sizlerden istirhamımız en nihayetinde Bitlisli bir hemşerimiz, 5 Bitlisli hemşerimiz birleşip tek Bitlisli hemşerimiz haline gelecek. Ve Cumhurbaşkanımıza, Zeytinburnu Belediye Başkanımıza ve Bitlisli hemşerilerimize hizmetkar olacak. Tabii bunun başlangıcı malum 31 Mart'ta güçlü bir desteği 2019'dan bu zamana kadar sahada, yolda, kahvede, cenazede, herhangi bir yerde, düğünde, herhangi bir yerde mutlaka ansızın bile olsa karşınıza çıkan belediye başkanımızı yeniden güçlü bir şekilde 31 Mart'ta sandıktan çıkartmamız lazım. Sadece Zeytinburnu Belediyesi ile bu süreç tamamlanmıyor. Malum Büyükşehir Belediye Başkanı'nı da aynı şekilde seçeceğiz. Geçen 5 yıllık dönem Zeytinburnu açısından verimli bir 5 yıllık bir dönem olmadı. Hepimizin şahit olduğumuz gibi. İnşallah yine sizlerin duası ve desteğiyle 31 Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediyesi içinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yaptığı dönemlerde 81 vilayetimizin tamamında olduğu gibi özelde de Zeytinburnu'muza hizmet etmiş. Zeytinburnu'nun birçok problemli alanında belediye başkanımızla yol arkadaşlığı hukukunun da ortaya çıkmasıyla güzel neticeler elde etti.
Bazılarını henüz seçim aşamasına girmeden çözüldü. Geri kalanı da bu 5 yıllık zaman dilimi içerisinde halledilmiş oldu. Allah'a şükürler olsun. Şimdi önümüzdeki 5 yıl için Zeytinburnu'nda daha verimli, daha büyük projeleri hayata geçirme zamanı. Bunun için de öncelikle Cumhurbaşkanımız Ankara'da, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Murat Kurum'la ve Zeytinburnu özelinde de Ömer Başkanımızla üçlü bir çalışma anlayışıyla Zeytinburnu'nda çok daha güzel çalışmalar el birliği imza atacağız. O nedenle öncelikle sizlerden istirhamımız malum, bizler mümkün olduğunca hemşehrilerimize ulaşmak için gayret gösteriyoruz. Mutlaka dokunmakla ilgili problem yaşadığımız, dokunamadığımız hemşehrimiz olabilir. Buradaki hazırının belediye başkanımıza teveccühünü biliyoruz. Belediye başkanımızın karşı teveccühlerini hemşehrilerimize ulaşamadığımız eş, dost, akrabalarının da iletmelerini, onların da 31 Mart'ta hem Ömer Başkan hem de Murat Başkan'a destek olmaları noktasında talepte bulunmanızı istirham ediyorum. Tekrar dernek başkanımıza bu hoş muhabbet ortamını oluşturduğu için, siz de bu muhabbet ortamına dahil olduğunuz için teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız, çok değerli dostum, Bitlis Konfederasyonu Başkanımız Selim Korkmaz abimiz, kıymetli kardeşim Zeytinburnu Bitlisler Derneği Başkanımız Şahin Kurtulmuş kardeşim, önceki dönem Mutki Federasyonu Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız, Mutki Federasyonu Başkanımız, AK Parti İlçe Gençlik Kolları Başkanımız Emre Hansal kardeşim, Zeytinburnu Dernekler Federasyonu Başkanımız Dilman kardeşim, Genel Sekreterimiz, Belediye Meclis Üyelerimiz, mesai arkadaşlarım, değerli büyüklerim, sevgili kardeşlerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Diyeceksiniz ki bu hoş geldiniz nereden çıktı? Ben sizin meclisiniz değil miyim? Çok değerli Konfederasyon Başkanımız güzel şeyler söyledi. Söylediklerinin aynı zamanda dua yerine geçmesini diliyorum. Allah'tan niyaz ediyorum. Hakeza dernek başkanımız Şahin kardeşim de güzel şeyler söyledi. Allah bizi size mahcup etmesin. Benden önce hem meclis üyesi aday adayı arkadaşlarımız, hem ilçe başkanımız, hem dernek başkanımız, hem federasyon başkanımız söylenemeyecek her şeyi söyledi.
Mehmetcan kardeşim neredeyse bana hiç söz bırakmayacaktı. Eksikleri var, benim de var. Ben de hepsini sayamıyorum bir çırpıda. Ama değerli hemşerilerim, değerli Bitlisli hemşerilerim, asıl önemli olan şey dernek başkanımızla federasyon başkanımızın söylediği husustur. Bizim AK Partililer olarak hizmet ve eserden yana bir sıkıntımız yok, olmaz. Biz AK Partiliyiz. Biz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarıyız. Verdiğimiz sözleri tutmak bizim şiarımız. Söz ağzımızdan çıktıysa onu mutlaka yapmak için gecemizi gündüzümüze katarız. Zeytinburnu'nda hepiniz biliyorsunuz. Sözümüz olmayan işleri bazı dernek toplantılarında saydım. O aslında bir dönemde yapılabilecek işler. Bunlardan en sonuncusu bugün Cuma namazıyla birlikte açtığımız Konyalı Camii. Konyalı Camii 2019 yılında Zeytinburnu hizmetkarlığına soyulurken aklımızın ucunda yoktu. Ama Haziran 2019 yılındaki Silivri depreminden sonra mühürlenince iş başa düştü. Binayı yıktık. Etrafındaki cami alanında kalan parselleri, binaları kamulaştırdık tamamen öz kaynaklarımızla. Çok güzel bir proje ortaya çıktı. Tamamen öz kaynaklarımızla bir otopark, zemin katına otopark, daha doğrusu bodrum katına otopark, 1000 kişilik bir ibadet alanı, kadın erkek, içinde taziye evi, 4-6 yaş anaokulu ve Kur'an kursu, dernek merkezinin olduğu bir küçük külliyeyi açmak bize nasip oldu. Allah izin verirse ebediyete kadar, bir sonraki dönüşüme kadar Konyalı Camii, Zeytinburnumuzun, Yeşiltepe mahallemizin göğünü süslemeye, ezan okunmaya devam edecek. Allah bu memlekette birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Asıl önemli olanın gönüllere girmek, gönül birliği içinde olmak olduğunu söylüyorum. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Hem verdiğimiz sözleri Allah'ın izni, sizlerin desteğiyle yerine getirdik. Hem de yine Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bütün hemşehrilerimizle, başta Bitlis'te hemşehrilerim olmak üzere bütün hemşehrilerimizle güzel bir gönül bağı kurduk. Zeytinburnu'ndaki herkes, elbette ben bir kardeşiniz olarak ben de bu camianın desteğinin nereye olduğunu bilir.
Hepimiz biliyoruz, birbirimizi tanıyoruz. Allah bizi size mahcup etmesin. Alnımız ak, başımız dik bir biçimde huzurlarınızdayız. Şimdi 31 Mart için yollardayız. Uzun lafa yine gerek yok. Arif olan anlıyor. Buradan hep birlikte bir seferberlik ruhuyla Zeytinburnu'ndan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Murat Kurum'a ve bu hizmetkarınıza AK Parti'ye güçlü bir destek için sizlerden gayret rica ediyoruz. Ben bir hizmetkarınız olarak belediye meclis üyelerimiz, teşkilatımız, derneklerimiz, Zeytinburnu'nun bütün unsurları yan yana, omuz omuza, ilk günkü aşkla, aynı samimiyet ve gayretle çalışmaya söz veriyorum. Allah'ın izniyle yine yeni sözler vereceğiz, yeni hikayeler yazacağız ve yine en başta bize destek verenlerin yüzünü, gönlünü artacağız. Allah desteklerinizi daim etsin. Birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. İnşallah 31 Mart İstanbul'da Murat Kurum Başkanımız için, Zeytinburnu'nda da AK Parti için, bu hizmetkarınız için zafer olsun. Net bir zafer olsun. Allah hepinizden razı olsun. Ben bu güzel buluşmaya gösterdiğiniz ilgi için, bu toplantımızı şereflendirdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Organizasyon için dernek başkanımıza, yöneticilerine, yönetim kurulundaki arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu toplantımıza Bağcılar'dan gelen federasyon
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.